Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda YouTube'dan iki yüz bin görüntülenmeye kaç lira kazandığımı ve kazandıran diğer videoların analizlerini yapacağız. Her videonun kaç para kazandırdığını göstereceğim. Ve videoların neye göre kazandırdığını, kaç para kazandırdığı, bin gösterim başına kaç para kazandırdığını hepsini detaylıca işleyeceğiz. Eğitici ve güzel video olacağını düşünüyorum. YouTuber arkadaşlar için de YouTuber olmak isteyenler, para kazanmak isteyenler için gayet iyi bir video olacağını düşünüyorum. Ben pek büyük YouTuber olmasam da izlenen ve para kazandıran videolar var tabii ki. Onları size elimden geldiğince iyi bir şekilde göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz dört, üç dört aydır video atmıyorum. Bu tamamen üşengeçliğimden ekstra bir olay yok. Ee, uzun zaman sonra facecam'li bir video çekmek bayağı bir garip hissettirdi. Ee, diyecek başka bir şey yok. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, ilk önce bu videoyla başlayacağız. Bu video kanalımın en çok izlenen videosu, tam tamına yüz elli dört bin izlenmiş. beş yüz on beş lira kazandırmış bana. Şöyle bir gelir kısmına geldiğimizde bin gösterim başına gelir üç lira otuz altı kuruş olduğunu görüyoruz. Bu arada arkadaşlar ufak bir duyurum olacak. Bildiğiniz üzere, e, kaç aydır, dört aydır yani video atmıyorum. Kanalın etkileşimi düştü. Bu videoyu izleyenler, e, bir videoyu beğenip yorum atarlarsa etkileşim için çok sevinirim. E, videoda paylaşırsınız, o size kalmış. E, yani beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Bana, beni, beni desteklemiş olursunuz. E, bu kadar da duyurum. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Videoya devam edelim pardon. üç lira otuz altı kuruş bu video için gayet iyi. Çünkü bu video sekiz dakikalık bir video değil. E, sekiz dakikalık videolarda istediğiniz kısma reklam koyabiliyorsunuz. E, bu videonun daha az para kazandırmasının sebebi, yani normalde çok daha yüksek miktarlar kazanılıyor yüz elli bin görüntülenmeye. Bu videonun daha az kazandırmasının sebebi ise sekiz dakikanın altında ve on dakikanın altında olması. sekiz dakika ve üstü videolara YouTube daha fazla para ödemesinin sebebi ise e, istediğimiz yere reklam koyabilmemizdir. E, böyle istediğimiz kısma, yani video yüklerken istediğimiz yere reklam koyabiliyoruz. Bu sayede daha fazla para kazandırıyor ve daha fazla reklam çıkmış oluyor otomatikman yani. E, beş yüz on beş lira kazandırdı. yüz elli dört bin izlenme gayet iyi yani yedi dakikalık video olmasına rağmen. E, bin gösterim başına geliri bir tık az olabilir. Bunun sebebini bilmiyorum. Kanalımın yeni olmasından da kaynaklanabilir. E, ileride bu daha düzgün seviyeye geleceğini düşünüyorum. İlk başlarda az kazandırmış, sonra artmaya başlamış. E, şöyle baktığımızda ilk yüz otuz altı günde yüz elli lira kazandırmış. Son dönemlerde kazandırmaya başlamış diyebiliriz. Şimdi diğer videomuza geçelim. Diğer videomuz bir oyun videosu sayılıyor ama eğitim videosu. YouTube onu başlıkta Minecraft geçtiği için oyun videosu olarak algılamış. Bu video elli yedi bin, elli altı bin dokuz yüz izlenmiş. yüz elli dokuz lira kazandırmış. Video az kazandırmasının sebebi tamamen oyun videosu olmasıdır. Şuraya gelmeden önce, e, gelir kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi bin gösterim başına gelir iki lira seksen bir kuruş. Oyun videolarında bu civarlar geziyor. iki buçuk lira, iki seksen, üç lira bu civarlarda bin gösterim başı gelir geziyor. Bu sayede videonun geliri de azalıyor. Yani, e, bu YouTube'un kendi algoritmasına bağlı bir şey. Şöyle baktığımızda başlıkta Minecraft F P S arttırma rehberi yazıyor. E, ben bu videonun şeyini, kategorisini eğitim olarak ayarlamıştım ama bunu YouTube dediğim gibi Minecraft olarak, yani oyun olarak algılamış e, ve bunu oyun kategorisine sokmuş. Bunlar detaylı şeyler, önceki videolarımda bahsetmiştim. Video sekiz dakika üstü ama oyun videosu bu sayede az kazandırmış. E, işte bu şekildeydi bu videoda. Diğer videomuza geçelim. Bu videomuz bir, bu da bir eğitim videosu. on beş bin izlenmeye altmış lira kazandırmış. Şöyle gelir kısmına geldiğimizde bunun bin gösterim başı geliri fazla olduğunu görüyoruz. Bu video çünkü içinde ürün de var. Monitör kelimesi geçiyor. Tamamen bu bin gösterim başı gelir mantığı kelimeler ve video konusuyla alakalı. Bu arada arkadaşlar hızlı konuşuyorsam kusura bakmayın. Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Yani kameralı video çekmeyeli. Kamerasız videolarda daha rahat olabiliyorum. Ee, bu videoda on beş bin izlenmiş, altmış lira kazandırmış. Ee, benim için birazcık bu video az kazandırmış diyebilirim. Diğer videomuza geçelim. Ee, diğer videomuza geçtiğimizde bu videoda on üç bin izlenmeye otuz sekiz lira kazandırmış. Bu videoda oyun kategorisine girdiği için daha az kazandırmış gördüğünüz gibi. LOL F P S arttırma yazıyor. Yani bu otomatikmen oyun videosu olarak algılanıp oyun kategorisinde bin gösterim başı gelir daha az oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi iki seksen üç. Minecraft videosu da öyleydi. otuz sekiz lira kazandırmış on üç bin görüntülenmeye. Bu videoyu da geçtikten sonra bu arada o şey videosu LOL F P S arttırma videosu on iki dakikaydı galiba. Ee, yine sekiz dakikanın üstüne olmasına rağmen bu kadar az kazandırıyor. Yani oyun videoları az kazandırıyor diyebiliriz. Bayağı bir izlenmenizin, oyun videolarından para kazanmak için bayağı bir izlenme almanız gerekiyor diyebiliriz. Bu videoyu araya koymamın sebebi ise yani bin görüntülenme, yani bin dört yüz görüntülenmeye on bin lira kazandırması açıkçası. Bir ara kripto paralar bayağı bir konuşuluyordu ve YouTube'da bin gösterim başının geliri bayağı fazlaydı. Ben de bir küçük bir para biriminden, daha çıkmamış para biriminden bahsetmek istedim. Ee, böyle bir video çektim sekiz dakika üstü ve içinde kripto para kelimesi geçiyor. Çünkü kripto para kelimesi geçtiği için içinde bir kripto para kelimesi geçiyor. Kripto para kelimesi geçen videolarda, yani para, para konsepti, kripto para, sanal para, bu konseptli şeylerde, videolarda bin gösterim başına gelir daha fazla oluyor. Şöyle gelire gelelim. Gördüğünüz gibi sekiz lira, e, bin gösterim başına geliri var. Ha, bu şekilde bu videoda bin dört yüz izlenmeye on bin lira kazandırmış. Bu video çok izlenseydi, e, çok güzel miktarlar kazandırabilirdi. E, sekiz dakikanın üstünde demiştik. Yani bu videoda bu şekilde az izlendi ama, e, önceki videolara, yani oyun videolarına göre çok daha iyi kazandırdığını görüyoruz. Şöyle bunu da kapattıktan sonra iki yüz bin izlenmeye kaç lira kazandığımı şu anda görüyorsunuz. iki yüz bin yedi yüz, bunu tam ayarlayamadım. altı yüz lira kazanmışım. Bu kaç gün aralığında olmuş? dört Nisan, dört Nisan ve yirmi dört Haziran arasında iki yüz bin görüntülenme almışım. altı yüz lira kazanmışım. Benim kanalım bildiğiniz üzere çok büyük bir kanal değil. Böyle az az yavaş yavaş gelişen bir kanal. Ve bu arada YouTube'u bir tık bırakmıştım. Bu şekilde benim de izlenmelerim, izlenmelerim dedim. iki yüz bin izlenmeye altı yüz lira kazanmıştım.
Bu videoda sizler için bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım işinize yaramıştır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu tekrardan söylüyorum beğenmişsinizdir. Uzun zamandır facecam'li video çekmiyorum. Elimden geldiğince iyi bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Facecam'li videolar gelmeye devam edecek. Hoşça kalın. Bu arada arka plan nasıl olmuş yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Ee, bunu son videonun sonuna koymak istedim. Ee, bazı videoların şeyini söylemek istedim. Yani, e, şu videoyu koymanın sebebi, şu videoyu koymamın sebebi, bunu anlatayım. E, şu iki video attığımdan, yani para kazanmam açıldıktan sonra bu iki video şeyi kapandı. Para kazanması kapandı. Şu iki videonun para kazanması kapandığı için bunların tam para kazandırdığı para gösterilemiyor yani. E, ilk önce hatta şu videonun para kazanması açılmıştı. Şu videonun hala kapalıydı. Ya bunların kazandırdığı miktar o kadar fazla olmadığı için son attığım, yani Minecraft'la alakalı son attığım videoyu koymak istedim. Şu videolar zaten direkt <laughs> para kazandırması yok, yaş kısıtlaması falan var. Ee, yani en mantıklı videoları koydum sizler için. Ee, kanalımın toplam para kazanmasını koymadım. Yasal değil yani, YouTube, e, bunu izin vermiyor diye biliyorum. Öyledir büyük ihtimal. Ee, eğer gerçekten çok böyle iyi miktarlar kazanmaya başlarsam sizlerle paylaşırım yani, emin olun. Ee, şimdi outro gelebilir. Görüşürüz.
Give my best, but just no.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.